Bize verilen bu şiddetli hisler uhrevi olan meselelerin kazanılması için. Oysa biz bunu boş dünyevi işler için kullanırsak fani ve kırılacak şişelere baki elmas fiyatlarını vermek demektir diyor. Bak. Baki ve kırılacak şişelere. Yani düşmanlık edeceksen illa, bizde bir misal şey var. Öyle nefsi emmarede verilen yaratılışta bir hırs var. İnsanlara karşı bir adavet var. Bir küskünlük, bir hemen öfkelenme, bir karşıyla arana bir mesafe koyma. Bu hissiyat var. E bu hissiyat hem verilmiş hem de kullanılması caiz değil, yasak. Çok orijinal bir soru değil mi? Allah üstadımızdan razı olsun. Bunun sebebi ne? Yani düşmanlık yapmak istiyorsan nefsine ve şeytana düşmanlık yap diye verilmiş. Sen mümin kardeşine düşmanlık yap diye o hırs, o hissiyat, o şiddet hisler sana verilmemiş. Yani yirmi dört saatini dizayn etmek için verilen o şeylerin bir bölümünü kullanmak caiz ama baki olan bir ahiret var. O ahirette süresiz bir kalmak hali var. Biz üç gün kalacağımızın garantisi olmayan şu dünyada bütün şiddet hissiyatların tamamı sanki burası için verilmiş gibi tamamını buraya kullanıyoruz. Dolayısıyla ne oluyor? Kırılacak, kırılmaya yüz tutmuş değersiz cam şişelere biz ne yapıyoruz? Böyle kıymetli elmasları değiştiriyoruz. Allah muhafaza eylesin.